Destur var mıdır?
Gel Gökçe.
Şehzadeye olanları duydum Halime. Tez vakitte kavuşursunuz inşallah.
Sağ olasın Gökçe.
Ertuğrul'la sana gelince. Bilirsin Halime. Ertuğrul'u canımdan çok sevdim ben. Ondan vazgeçecek kadar çok sevdim. O da bunu görmeyecek kadar seni sevdi. Dilerim Allah'tan evlenip mutlu olasınız. Lakin şunu da aklından çıkarma Halime. Eğer Ertuğrul'u üzersen bu dünyada da öteki dünyada da iki elim yakandadır.